<laughs> Ne yapıyorsun sen? Baba, bana yap. Ne? <laughs>
Hayır.
Arkadaşlar hepinize merhaba. <laughs>
Dur görüyorum.
Dur. <laughs>
Ya siz gördünüz.
Tamam, güldürmeyeceğiz biz. <laughs>
Ya.
Melek merhaba.
Merhaba.
Vural Efe merhaba. <laughs> Yap hadi.
Yap. Yapamıyorum ben.
<laughs> Yap bakayım sen. <laughs> Bir daha yap, bir daha. <laughs>
Sen öyle yapabilir misin?
Yapamıyorum ben.
Bak şimdi.
Ay yapmayı öğrendim.
He.
Bak öyle.
He. <laughs>
Dilini yukarı aşağı.
Evet, dilini yukarı aşağı.
Bak ben bir sürü yapıyorum.
Az önce yaptım ama ya.
<laughs> Evet, hadi o zaman oyunumuza, videomuza başlayalım. <laughs> Evet arkadaşlar, evde saklambaç oynayacağız şimdi. Büyük saklambaç. Hadi bakalım, saklambaçımıza başlıyoruz. <laughs> Siz, siz ne yapıyorsunuz? Biz saklambaç oynayacağız. Siz ne yapıyorsunuz böyle? <laughs> Hadi ben sayıyorum. Vallahi bulur. <laughs> Bulursam bulursam ebelerim. Hazır, hazır olun. Sayıyoruz. Buradayız, sayıyoruz. Başladık. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Hepsi gitti arkadaşlar. sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Hadi devam. Evet. Şu an arkadaşlar neredeler bilmiyoruz. Hepsi saklandı öbür odalarda. Onları arayacağız. Bakalım neredeler, ne yapıyorlar. Nasıl bulacağız merak ediyoruz. Birazdan aramaya başlayacağız. Tam saymamız bitsin. kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, elli. Önüm, arkam, sağım, solum, sobe. Saklanmayan ebe. Evet, bu aralar Vural Efe Hello Neighbor videosu çok izliyor. Ben de Hello Neighbor oldum. Artık başlayalım. Hello Neighbor bıyıklı Kazım Usta, neredesiniz? Sizi bulacağım. Bakalım. Burada varlar mı? Burada yoklar. Gidelim bakalım.
Bir yerden ses geliyor. Hello Neighbor bıyıklı Kazım. Vural Efe'yi bulduk. Vural Efe'yi bulduk. Hop. Gel buraya. <laughs> Vural Efe ebeledi. Vural Efe hızlı davrandı. Vural Efe hızlı davrandı arkadaşlar. Şimdi Meleği bulacağız. Hello Neighbor bıyıklı Kazım Usta. Nerede Melek? Sakın hiç kimsenin yerini söyleme.
Gel buraya sakın. Gel buraya.
Nereye saklandın?
Buraya.
Vural Efe saklandığı yeri göster. Dolabın en altına saklanmış arkadaşlar. Bravo sana. <laughs> Dın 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 dın. Çok gergin bir ortam arkadaşlar.
Ne?
Meleği bulmamız lazım.
Nerede?
Melek burada yok. Nerede? Buraya bakmalıyız. Lambayı yakalım mı? Lambayı yakalım mı? Burada yok. Meleği bulamıyoruz.
Nerede?
Melek nerede?
Boş. Boş.
Melek acaba nerede Vural Efe?
Şuraya gidelim.
Ben oradan geldim. Orada olması mümkün değil. Ben buradan geldim bir kere. Melek nasıl burada olacak?
Nerede?
Bilmiyorum. Sen ebeledin, gayet rahatsın.
Hı?
Evet, çok gergin arkadaşlar.
Nereye yok?
Meleği bulamıyoruz.
Şimdi
Balkona bakalım. Balkonda Vural Efe'nin basket, top, basketbolu ve bisikleti var.
nerede?
Dın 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 dın. Çok gergin bir ortam. Ve biz gördük. <laughs> Gidip ebeleyelim. Hello Neighbor bıyıklı Kazım Usta koşun.
Bir bir
<laughs> Evet. Ebe Melek.
Ben yere saklanmıştım. Kamerayı dizlerim uçtu.
<laughs> Melek çok güzel saklandı.
Dizlerim uyuştu.
Şimdi Melek sayacak, biz saklanacağız. Vural Efe.
Ya gerçekten dizlerim uyuştu.
Niye dizinin üstüne oturdun ki sen?
Ya küçük olayım diye.
<laughs> Evet. Şimdi
Ama nasıl tutacağını boyum geçiyor.
<laughs> Evet, şimdi Melek sayacak. Biz saklanacağız. Bakalım Melek bizi bulabilecek mi? Biz gidiyoruz. Hoşça kal. <laughs> Ne oldu? Hadi Melek sayıyor şimdi, koş saklan.
Bir de orada o hareketi yapmayı öğrendim.
Hadi. <laughs> Hadi.
Hadi gerçekten
Yine başladınız. <laughs> Hadi sayıyor Melek.
Bir.
Melek sayıyor, saklan.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört.
Dur dur bir dakika dur Melek. Evet. Dur dur say saklanmıyoruz.
Oldu mu?
Vural Efe'ye dün okulda taç vermişler.
Wow.
Oo. <laughs>
Ay. Ne kadar büyük bir başarı. Oh my god.
Tamam hadi tacını çıkar şimdi. Bravo, tacını taktın. Şampiyon oldun, kral oldun sen. Kral Vural Efe, bravo. <laughs> Hadi say Melek, saklanıyoruz. Hadi yürü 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 yürü.
Bir, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
Ya öyle değil.
Nereye saklan? Ya saysın, bizi göremez, gel gel.
Öyle değil.
Gözlerini kapattı bak, kapattı gözlerini.
Öyle değil.
Onları yapıştırırım uçar.
Hadi bir şey olmaz, hadi gel.
Duvarda.
Git saklan, nereye saklanacaksın? Nereye saklanacaksın yine? Oraya mı saklanacaksın? Melek seni orada bulabilir ama.
Ay bulamam.
Hadi çabuk ol. Arkadaşlar Melek Vural Efe oraya saklandı. Tamam, biz de buraya saklanalım. Yat yere. Buradan görürüz Melek'i. Buradan Melek'in ayaklarını görürüz.
Ulan abi ya. Bir ayak görüyorum.
Geldi. Arkadaşlar biz de buradan istifade yerimizi değiştirelim.
Neredesin baba?
Baba odamdan çık.
<laughs>
Hadi.
Vural Efe çekil önümden.
Gel.
Önümden çekil.
Ebelemeyin.
Melek ebeledi bizi. Melek ebeledi.
Bunu da ebeleyecek.
Tamam da biz ikimizi sayacağız.
Şimdi ben sayacağım.
İkimiz.
Sen mi sayacaksın?
İki
Niye ikimiz sayıyoruz? Bir kişi ebelendi.
Çünkü ebeledi.
Tamam, seni ebelediyse o zaman önce sen ebelendiysen önce sen sayacaksın.
Hayır, ikimiz.
Evet, ikimiz olmaz.
Ben bu arada ebelemedim ki.
Olur.
E, Melek ebelememiş seni, sen ebelemişsin.
Hayır.
O zaman ben sayıyorum.
Sağ.
Başlıyoruz.
Ama sen ebelenmedin.
Ben ebelendim.
Ne atamam.
Ebeledi beni.
Tamam hadi.
Hadi.
Hayır.
Saklanın. bir, iki, üç, dört.
Bak yakınlaş yakınlaş.
Yakınlaştım. Tamam. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on bir, on iki, on üç, on dört. kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, elli. Önüm, arkam, sağım, solum, sobe. Saklanmayan ebe. Ah. Dakika bir gol bir arkadaşlar. Dakika bir gol bir. <laughs> Melek ebe.
Yatıyorum ben ya. Geliyor.
Şimdi <laughs> şimdi Vural Efe'yi arıyoruz.
Ay diyeceğim.
Vural Efe nerede şimdi kim bilir. Nerede Vural Efe? Yine bu dolaba mı saklandı acaba? Dolabına baktık. Or- ah sesi geliyor.
Geliyor. Gel. Koş oğlum.
Lan! <laughs> Vural Efe ebeledi.
Saklanma yerimi nasıl buldun?
Arkadaşlar Vural Efe ebeledi, Melek ebelendi. Burada videomuzun sonuna geldik. Tacına basma. Tacını kaldır yerden.
Baba.
Efendim. Burada
Bir daha oynayalım.
Esmiyor.
tamam, burada videomuzun sonuna geldik. Videomuzu buraya kadar izlediyseniz Melek taksın, bir şey olmaz.
Ya.
Evet, sen ne diyordun?
Like koyup kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Hayır, hayır.
Ne diyordu?
Hani penguen ne bir şey diyordu penguenle.
Ne, ne diyordu? Bir şeyler var diyordu. Ne?
Penguenli.
Hayır, babiş tarzı bir şey diyordu.
Penguen değil, başka bir şey diyordu. Evet. Arkadaşlar videomuzu kapatıyoruz.
Penguen buldular.
Hoşça kal Vural Efe.
Yimoş.
Hoşça kal. Bay bay Melek.
Oh.